Cemo'ya iğne vurmaya gidiyoruz. Elinde iğnesi var. Korkuyor musun?
Yok.
Korkmuyor musun?
Yok.
Ben seni oraya gidince göreceğim.
Ya benim.
<laughs> Cemo tamam korkma ya. Korkma, bir tane iğne vuracaklar yeter ya.
Ya sus lan.
Korkma ya, bir tane iğne. Oğlum bir iğnedir, bir şey olmaz.
<laughs> İyi.
Sen iğneden korkuyor musun? Ya bak korkmuyorsun. Ya cız yapacaklar.
Ya sus lan.
Belki kanar. Belki canın acır, bilemem.
Ya sus lan.
Cemo'yu getirdik, şimdi iğne vuracağız. Ağlama.
Ya sus lan.
Ağlama.
Anladım.
Cemo hiç ağlamadın ha. Ağrıyor mu? Şş, ağrıyor mu? Ambulans çağırayım mı?
Ya sus lan.
<laughs> Cemo tebrik ederim seni. Helal olsun. Gerçekten hiç ağlamadın.
Sus lan.